Merhaba dostlar, Borsa İstanbul'la birlikteyiz. Endekste neler oldu, neler söylemiştik, neler oluyor? Şöyle bir göz atalım. Evet dostlar, öncelikle pivot bir seviyemiz vardı. Bizim önceki videolarımızda da bahsetmiş olduğumuz şu seviye. Burada Yaşar vardı biliyorsunuz. Dedik ki bu seviye yıkılırsa Yaşar'dan mükemmel bir atlayış gelir dedik ve maalesef geldi. Şimdi bundan sonrasına bakalım. Şimdi kanal kırıldı. Kanalın hedefi zaten şu noktalara yakın mıydı? Onu görmek istiyorum hemen. Hızlıca bir bakayım. Evet, şöyle grafiğimizi alalım ve seviyemize bakalım. Evet, seviyemiz aşağı yukarı 9500'ler 9600 seviyeleriydi. Zaten 9650'den de dönen bir Borsa İstanbul oldu ve tepki verdi bugün. Evet, şimdi vadeli tarafa baktığımız zaman İş Bankası'nın shortlarını 2 gündür derinleştirdiğini görüyoruz, arttırdığını görüyoruz pozisyonların. BOFA'nın kısmi kısmi aynı seviyelerde geziyor, alıyor, veriyor, trade yapıyor. Çünkü maliyeti biliyorsunuz yukarılardaydı ve o maliyetin aşağısına doğru getirdi. Yani şu anda İş Bankası'nın yüklü kontratları var, yaklaşık 90 bin kontrat. Bu İş Bankası'nı avlayacaklar mı? Ona bakacağız. Şimdi burada neyi takip ediyoruz? Viop tarafında BOFA'nın pozisyonunu takip ediyoruz. Endeks tarafında ise işte bu kutsal pembenin üstünde kapanışı takip ediyoruz. Kutsal pembenin üzerinde kapatamayan bir Borsa İstanbul bizim için sıkıntılıdır. Yani bugün sabah da Twitter'da yazdım. Dedim ki cılız bir tepki oldu. Yani gerçek bir tepkiyi vermedi. Vermediği için de sonra gap boşluğu bırakmıştı sabah açılışta ve onu kapatmaya gidip oralarda yakın seviyelerde kapattı. Şimdi teknik açıdan 10.000 kabaca ve 10.150 ikinci direnç 10.000, birinci direnç 10.000, ikinci direnç 10.150 seviyeleridir. Asıl pivot nokta tekrar kanala dönüş yeridir. Yani 10.600 seviyesidir. Zaten kovalarında olduğu yer orası. Yani ortalamaların. Onun için bu seviyeleri ne yapıyoruz? Takip ediyoruz dostlar. Önemlidir. Şu anda herhangi bir al sinyali olmadığını zaten söylemekte fayda var. Borsa İstanbul'da. Bakalım şimdi 10.000 seviyesi geçilecek mi geçilmeyecek mi? Bu haftalık kapanış çok önemli. 10.000 seviyesi üstü altı olarak bakıyoruz endekste. Herkese bol kazançlar.